Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Gerçekten de Beşiktaş'ta transfer hamleleri birer birer başladı. Başladı ama sonuçlandı mı? Onunla ilgili size bilgi aktarımını yapacağım. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bunu söyleyelim ve hemen gündeme geçelim. Tabii iç transferle ilgili ya da işte içerideki oyuncularla ilgili de bazı bilgiler var. Onları da sizlere ileteceğim. Öncelikle şunu söyleyelim. Biliyorsunuz Ersin Destanoğlu ayrılmak istediğini söylemişti. Ben artık gidip bir yerde oynamak istiyorum. Kiralık olur, satılık olur, bonservisli olur demişti. Şimdi bunun üzerine Samet Aybaba'nın sert bir açıklaması geldi. Şöyle söylüyor, ayrılmak isteyen hiç kimseyi tutmayız dedi. Yani bu cümle tabii aslında biraz bana garip geldi. Çünkü bu kadar sert midir? Yani ikna etmek midir? Bu tabii tartışılır bir konu. Çünkü sizin aynı zamanda iyi bir ikinci kaleciye de ihtiyacınız olduğu gerçeğini bilmeniz gerekiyor. Bunu da özellikle söyleyebiliriz. Şimdi genellikle transferden bahsedeceğiz dedik. İşte o transferlerle ilgili söyleyeceğimiz noktalardan biri. Sheraldo Becker, santrafor oynuyor. 3 milyon euroluk bir teklif iletildiği yabancı basında yer aldı Real Sociedad'a. 15 maçta 2 gol 2 asisti var. Şimdi yabancı basında yer aldığı bu transferin ben çok da fazla gerçeklik payı taşıdığını düşünmüyorum. Yani kalkıp da Beşiktaş, Cenk, Abubakar, Semih Kılıçsoy ya da bunların ikisinden çıkıp biriyle devam ederken, hatta Muleka varken Sheraldo Becker'e hem 3 milyon euro hem de aldığı maç sayısı ve attığı gol, asistler, gole katkısına baktığımızda son derece düşük. Ben hani çok ihtimal vermiyorum ama kamuoyunda çok fazla bilgi aktarımı var. Ayrıca yabancı basında var. Onun için sizlerle paylaştım ama tabii yanılabilirim. Onu da söyleyelim. Bir başka önemli nokta, Almanya'da bir çıkarma yaptı Almanya'ya Beşiktaş ve Salih Özcan için bir hamle yaptı. Yeni bir hamle. Şimdi tabii ki burada Nuri Şahin'in ne düşüneceği çok önemli. Eğer Nuri Şahin bu transfere izin verirse o zaman Salih Özcan'ın gideceği yerlerden biri Beşiktaş olabilir. Ama şu ana kadar bu noktada Kat edilmiş bir mesafe yok. Onu da hemen söyleyeyim. O da önemli bir nokta. Şimdi sırayla devam ediyorum. Gelen bilgiler çerçevesinde Albert Grønbæk'le biliyorsunuz Beşiktaş çok yakından ilgileniyordu. Bodo Glimt'in oyuncusu. Orada en önemli konu Beşiktaş'ın teklifinin maaş olarak yüksek bir maaş olmasıydı. O da oyuncuya cazip gelmişti. Hatta menajerine de cazip gelmişti. Ancak şöyle bir gerçekle karşılaştık. Menajeri Simon Fries aynen şu cümleyi söyledi. Biz Fenerbahçe ve Beşiktaş'la da görüşüyoruz. Onlar ikisi de ilgileniyor. Ancak uzun süredir görüştüğümüz kulüp Galatasaray dedi. Yani bu da dikkat çekici bir nokta. Hani Beşiktaş Albert Grönbaek konusunda bir hayli mesafe kat etti diye düşünürken bu noktaya gelmiş olmak dikkat çekici. 27 maç 14 gol 3 asisti var oyuncunun. Dikkat çekici bir oyuncu, genç bir orta saha oyuncusu. Öyle bakmamız lazım. Şimdi Beşiktaş'ta kritik bir hafta var. Net olarak söyleyelim. Kritik hafta olmasının sebebi iki önemli oyuncuyla ilgili gelişmelerin oluşması. Bunlardan bir tanesi Hummels. Hummels konusunda görüşme sağlandı ve oyuncu bir hafta süre istedi. Yani bu bir hafta gerçekten de biraz da böyle heyecanlı, sancılı bir bekleyiş olacak. Diğer taraftan 15 Temmuz civarında bitiyor çünkü Copa America sonrasında görüşelim diyen bir Angel Di Maria var. Dolayısıyla ikisi de aslında çok böyle hani hayır demiyorlar. Birisi bir hafta süre istedi, diğeri de aşağı yukarı işte 15-20 günlük bir süreye ihtiyacı olduğunu söyledi. Kupa bitsin ondan sonra konuşalım dedi. Yani Beşiktaş, Angel Di Maria ve Hummels'ten henüz çıkmış değil. Onlarla ilgili görüşmelerin yoğun bir şekilde sürdüğünü de vurgulamam gerekiyor. Şimdi belki de bugünün en önemli haberlerinden biri Santrafor transferinde bence mesela Sheraldo Becker yerine kullanılabilecek oyunculardan bir tanesi Anthony Martial. Onu hedefe aldı Beşiktaş. Brad Friedel da oyuncuyla bir görüşme yaptı, Manchester United'lı oyuncuyla. Oyuncunun serbest olduğunu, Marsilya ve Lyon'un da oyuncuyu istediğini söyleyelim. Ve ben bu noktada yabancı basının da bu transfer gelişmesini desteklediğini söylemem gerekiyor. Bir All Follow United sitesi bu noktada Martial ile Beşiktaş arasında bir hayli olumlu diyalog geliştiğini söylüyorlar. Bunu özellikle söyleyelim. Yine bir başka santrofor Sebastian Haller de evet derse Dortmund'la pazarlık başlayacak. Yani santrofor transferinde Beşiktaş'ın hedefindeki oyuncular bence Sheraldo Becker gibi değil, Anthony Martial gibi, Sebastian Haller gibi ve şimdi söyleyeceğimiz bir transfer daha var ki onunla ilgili olanlar bence değerli. Fakat orada da bir sapma var. Ondan da bahsedeceğim. Sapmadan <clears throat> Onuachu'dan bahsediyoruz. Paul Onuachu. Şimdi biliyorsunuz Göztepe'nin ortağı olduğu şirketle Southampton şirketi ortak olduğu için, yani Göztepe'nin sahibi ve Southampton'ın sahibi aynı olduğu için bu noktada Onuachu için Göztepe üzerinden bir pazarlık devam ediyor. Onu söyleyebiliriz. Beşiktaş'ın isteğini de hem yabancı basında da gözlemliyoruz hem Türk basınında da var. Yalnız buradaki rakamlar konusunda bir açmaz var. Mesela şöyle haberler var. 15 milyon euro Emre Bilgin, Montero ve kiralık olarak Mustafa Hekimoğlu diyorlar. Şimdi zaten oyuncuyu 15 milyon euro verirseniz alıyorsunuz. Ayrıca diğer 3 oyuncuyu vermenize gerek yok. Zaten hani Göztepe'ye bunları verelim, Southampton'a da bunu verelime gerek yok. Siz zaten 15 dedikleri yerde 12, 13 gibi bir rakama eğer anlaşırsanız mesele zaten çözümlenmiş olacak ama Onuachu'ya Beşiktaş'ın gerçekten de ihtiyaç var manasında söylemiyorum ama ilgisi var. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Bu arada tabii şunu da söyleyelim. Samet Aybaba bir imkansızı da denemeyi ön plana çıkardı. Deneyeceğim diyor. Olur mu olmaz mı? Bu noktada çok net cümleler kurmamız mümkün değil. Ama ben olmazdan daha yakınım. Olmaz tarafına daha yakınım. Orkun Kökçü ki sezon devre arasında bir konuşulmuştu şöyle o sıra Roger Schmidt'le arasının iyi olmamasından kaynaklı olarak. Samet Aybaba diyor ki hani evet derse bize Orkun Kökçü gidip Benfica'yla da bir masaya otururuz, anlaşma zemini ararız diyor. Ben çok fazla ihtimal yine vermediğim bir transfer çünkü ihtimal verdiklerimi söylüyorum. Sebastian Haller, Anthony Martial, Onuachu'yu başka şartlarda transfer edebilir. Salih Özcan'ın olma ihtimalinin yüksek olacağını söyleyebilirim. Albert Grönbaek önemli bir orta saha oyuncusu. Onunla ilgili noktalar ilerleyebilir. Keza Hummels stoperde ve Angel Di Maria'da kanat oyuncusu olarak ciddi etkiler oluşturabilir. Ama bunların da ötesinde bir oyuncu daha gündeme geldi ki hemen onu da söylemem lazım. Milan, PSV, Wolfsburg gibi takımlarda oynadı ve hani İtalyanların transfer sihirbazı dediği Di Marzio, Gianluca Di Marzio'nun bir haberi var. Diyor ki İsviçreli Ricardo Rodriguez'in sol bek olarak ayrıca stoper de oynuyor ki Avrupa Futbol Şampiyonası'nda da görev yapıyor. Beşiktaş tarafından takibe alındığını, Beşiktaş'ta görüşmelerinin olduğu haberini Di Marzio açıkladı. Ancak oyuncuya tek talip Beşiktaş değil, Inter Miami, El Sabab Aynı şekilde talip Torino'lu oyuncu. Sözleşmesinin bitmesi en büyük avantaj. Bence de çok kaliteli bir sol bek. Masuaku'nun yerine alınıp arkasına konulacak bir Emrecan Terzi ile bu işin çözümleneceğini söyleyebilirim. Augsburg'un da istediğini vurgulayalım. Yani El Sabab, Inter Miami, Augsburg ve Beşiktaş istiyor. Umuyorum Beşiktaş bu transferi sonuca ulaştırır. Torino'da oynamıştı. Ligde 35 maçta 1 gol 2 asisti vardı. 2784 dakika forma giyen bir oyuncu. Henüz 31 yaşında, yani en az size 4 yıl 2 dönem transfer dönemi iş yapabilecek bir oyuncu. Bence eğer Beşiktaş bu transferi gerçekleştirebilirse sol tarafını çok net bir şekilde olumlu bir yapıya kavuşturur. Çünkü hem savunmada hem ileride hücuma çıkarken etkili bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Evet, Beşiktaş'ın genel olarak gündemini toparlamaya çalıştım sizlere. Dikkat ederseniz hani Hollandalı daha önce kullandığımız isimlerle ilgili, Davy Klaassen'le ilgili, Berghuis'ta zaten biraz sıkıntıya girdi o kısım. Futfegors gibi isimleri biraz daha ikinci planda bırakıyorum. Sebebi de şu, onlarla ilgili size bilgi aktarmıştım. Şimdi biraz da bu Avrupa basınında da gündeme gelen şu transferlerle ilgili bilgi aktarımını sağlamaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.